Surat asıyorlar.
Bak kim telefon attığımızı biliyor musun? Bartın'dan Mustafa Günay.
Ha. Ha.
Mu- Mustafa Bey günaydın.
İyi.
Günaydın.
Ay.
<laughs> Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Ben Türkan Günday'a melek gibi bakmadımsa Allah belamı versin.
Melek gibi baktı. Melek gibi baktı.
Bela okumayın da.
Melek gibi bakmadımsa bir gün üzdümse bak.
Bela okumasak iyi olacak da. Efendim güzel bela okumayalım. Evet sabah sabah stüdyoda tövbe yarabbim.
Ha, onun sigortasını da ödeyecektim. Dört sene sigortasını ödeyecektim. Beş milyar kredisini, kredisini ödemeye başladım.
Evet ödedi.
Diyor ki benim imam nikahlı eşim diyor yanıma gelsin ben ona gül gibi bakarım demiş.
Hayır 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 hayır. Yok yok yok.
Çağırıyor musunuz yanınıza?
Yok.
Çağırıyorum tabii.
Ha yok.
Gelsin, sopasını yapıyor, yemeğini, çayını yapıyor, her şeysini yapıyor.
Yalan.
E daha ne yapsın?
Hiçbir şey yapmadı.
Ha.
Bakayım amcama, amcam fotoğraf da göndermiş.
Ha.
Mustafa amca.
Bizim fotoğrafımızı göndermiştir. Ha, kendi kendi fotoğrafını gönderdi.
E güzel hoş da adam nesine işte otur işte madem arkadaş istiyorsun. Adam diyor ki sabah kalkıyorum sobasını da yakıyorum, çayını çorbasını da yapıyorum da daha ne yapsın?
İyi bir adama benziyor.
Çok iyi.
Niye niye mutlu olmadınız?
Bir şey demiyorum.
E başta da görerek gitmişsin yani birdenbire çıkmamış ki sürpriz olarak karşına görmüşsün, tanışmışsın, beğenmişsin de gitmişsin.
Gördüm gördüm Allah. Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Ama adamlara da günah böyle.
Ya Müge Anlı ya. İstemiyorum ya. İstemiyorum. Ben evlenmek zaten istemiyorum.
E ne gittin o zaman?
Ablamları korkutmak için.
Ama adama da haksızlık olmuş bu durumda.
Belki iyidir diye gerçekten bak.
Ama ama bu durumda adama da ona umut verdiniz.
Ama o, onu, onun da stresi var bende. O da stres yaptı.
Ee, o da o umutsuzluk
Hoca şey okuyorum yok buradan <laughs> çıkamazsın bilmem ne ayakları söyledi.
Siz de böyle e, büyü işleriyle falan mı uğraşıyorsunuz Mustafa amca?
Geceleri geceleri o.
Yok be, ders yapıyorum, teveccüh namazı kılıyorum, evi sallıyorsun sen de ya.
<laughs> Ben namaz kılıyorum diyor adam yani sabah. Sabaha karşı namaz.
Aha, ben teveccüh namazı kılıyorum, onu, onu yani anlamaya.
E kılsın ne güzel işte namazına niyazında adam daha ne istiyorsun işte.
Anlamıyorum anlamıyorum. Ee, istemiyorum. Hayır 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 istemiyorum ben.
Sigortasını da yatırayım diyor.
Hayır.
Mustafa amca istemiyormuş ya sen kusura bakma sen başkasına bak o zaman.
Aynen.
O zaman istemiyorsam ona ben teveccüh namazlarında ona Allah'a havale ediyorum artık.
Ama sabah sabah bir başladık Allah Allah da bizle uğraşıyor sabah sabah. Tövbe yarabbim tövbe estağfurullah. Herkes kendi işini kendi halletsin.
Yok beni öldürürmüş zaten öyle bir şey yaparmış öldürürmüş beni.
Ha?
Ya be, ya şey değil be, ben melek gibi bakardım. Be. Gece ders yapıyorum.
Bana diyor ki sen bu evden çıkamazsın diyor.
Allah'ın ismini çekmek günah mı?
Sen bu evden çıkamazsın diyor.
Allah kabul etsin Mustafa amcacığım.
Ha, hadi güle güle Allah'a emanet ediyorum.
Tamam sağ olasın. Bizim için de dua etsen o zaman.
Teveccüh namazı kılıyor.
E tamam ama teveccüh namazını kılıyor herkes yani Allah nasip etsin kılsın yani isteyen.
Aynen aynen kız kız.
Ama hayatım sen bu adamı görmüşsün. Görmeden gitmemişsin ki, piyangodan çıkmamış ki.
Ay, ama bilmiyordum böyle bir şey olduğunu ki bilmiyordum. Bilmiyordum.
Neyi bilmiyorsun?
Böyle böyle olduğunu bilmiyordum yani. Hı. Böyle olduğunu bilmiyordum.
Sen nasıl birini arzu ediyorsun?
Ya o iyi olmasını istiyorum ama böyle değil. Anlatamıyorum Müge abla ya.
Anladım. Desem de.
Anlamadım.
E tabii her, her, herkesin gönlünde bir aslan yatar da.
Anlamadım. Ha.
Yani o aslanın gönlünde de kimin yattığı önemli ya.
Evet.
Şimdi benim gönlümde Brad Pitt yatıyordu mesela.
Yani.
Ne oldu? Brad Pitt'in gönlünde kim var?
Ay.
Asıl önemli olan o.
Brad Pitt'in gönlünde.
<laughs> Ay.
Sen Brad Pitt'in gönlünde de varsın.
Aha, onu da Allah'a havale ettik. Brad Pitt'i de Allah'a havale edelim.
Hı?
Gönlünde başkası yatıyormuş.
Varsa eğer.
Evet,
Varsa
Başkası varsa Allah'a
varsa.
eğer diyor. Sabah sabah
havale edelim.
Aynen.
başladık.
<laughs>
Bir tane bak biz seni gerçekten sağ salim bulduğumuz için çok mutlu olduk. Bence sen psiko- psikolojik anlamda da biraz destek al.
Aynen. Aynen anne.
Ee, seni anlıyorum. Herkes yakınında yanında birini ister.
Aynen.
Ama hayat şartları buna çok da müsait değil. Herkesin de kendi hayatı var.
Aynen. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Yani herkes de senin yanında kalamaz. O zaman bak işte eğer birisi benimle ilgilensin diyorsan git Mustafa amcanın yanına.
Almayayım. Almayayım, almayayım.
Anladım. Ay ne bileyim.